Merhaba arkadaşlar, ben E C G M yirmi hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber az önce şu burada gördüğünüz üzere bunun aynısını yapmak için e, şey sistemi yapacağız. E, otomatik pişmiş taş sistemi. Şu anda bu sistem bozuldu. Böyle, yok çalışıyormuş, pardon. Bozmamış, bozuldu diye biliyorum. Öncelikle yapacağınız ilk şey, hmm, şurada yapayım hemen. bir, iki, üç böyle bir şekilde yapıp iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Dur şu yerlere hemen temizleyeyim. Ben doldurayım. Yaptıktan sonra dur şuraya hemen şöyle şöyle yapıyoruz. Şöyle şu köşeden itibaren şuradan, pardon şuradan su bırakıyoruz. Şu köşeden, şu köşelerden. Hemen ıı, onun üstüne kapattıktan sonra işte pardon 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 arkadaşlar. Neyse, siz bu yaptığınız hatayı sana gö-, sizin de görmenizi istiyorum. Böyle yaptıktan sonra elimize piston alıp bize de bu şekilde bakacak şekilde pistonlarımızı yerleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, bu pistonlarımızın da üstünü kapatıyoruz. Şöyle yaptıktan sonra şöyle yapıyoruz. Gördüğünüz üzere şöyle şöyle kapatayım. Sistemimizin çalışması için. Öncelikle şuradan kızıltaş sistemi yapıyoruz. Şöyle istediğiniz gibi geçebilirsiniz. Mesela ben şöyle yaptıktan yapacağım. Ama niye olmadı bakalım. Acaba üstünden mi geçecekti, unuttum. Hemen sisteme bakıp geri dönüyorum. Ben geri döndüm arkadaşlar. Sorunumuz şuradaymış. Ee, redstone sistemleri yukarıdan gez-, gezecek şekilde olacak. Onu yaptıktan sonra e, bu sistemimizin şeyin üstüne e, lavımızı döküyoruz.
Yapıyoruz. Kapatıyoruz. Gördüğünüz üzere yavaştan taşlar çıkıyor. Yapıyoruz. Bekliyoruz. Tekrar yapıyoruz. Gördüğünüz üzere taş pişmiş taş makinesi geri dönüyor. Tekrar yapalım. Kapatalım suyu. Şöyle, şöyle yapalım. Açalım. Gördüğünüz üzere pişmiş taş makinesi. Neyse arkadaşlar, bugünkü de videomuzdan sonra gelelim. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.